Merhabalar dostlar. Arkadaşlar otuz bir Ocak akşamıyla Fitch'in kararı ve bir Şubat sabahıyla Cumhurbaşkanı kararıyla faiz oranları, faizlerdeki gelir oranları arttırıldı. Onu söyleyelim. Daha doğrusu stopaj diyoruz resmi dille. Şimdi baktığımız zaman stopajlar yani gelir vergileri nasıl arttırıldı? Baktığımız zaman altı ayın altındakilere daha önce yüzde on kesilen stopaj yüzde on beş, yani yüz bin lira faiz alıyorsanız on bin lira eskiden kesiliyordu stopaj olarak, şimdi on beş bin lira kesilecek, yani beş bin lira daha eksik alacaksınız. Bir yılın altında olanlara eskiden yüz bin liralık bir faiz geliriniz varsa yedi buçuk lira alıyordu devlet bundan. Şimdi on iki bin lira faiz gelir alacak sizden. Daha sonra stopaj alacak. Daha önce yüzde beş stopaj kesintisi olan durumdan şimdi yüzde ona çıkardı. Yani yüz bin lira geliriniz olduğunda bir yılın üstündeki mevduatlarınızda şimdi on bin lira, beş bin lira alırken şimdi on bin lira bir gelir alacak. Daha sonra faiz alacak gelir vergisi olarak sizden faiz gelirinden. Durum bu arkadaşlar. Ve ikinci haberimize baktığımız zaman Fitch ile ilgili hemen Fitch'e de bakalım. Şimdi bakın Fitch'ten Türkiye karar demiş. Uluslararası Kredi Değerlendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye'nin kredi notunu B B eksi olarak teyit ettiği görünüm durum. Aslında beklenti dahilinde, yani nötr arkadaşlar. Tabi burada içeriğine baktığımız zaman birkaç şey anlatıyor bize ama burada arkadaşlar e, hani beklenti en azından şöyle diyeyim, yıl sonunda e, yüzde yirmi sekize düşüreceği görülüyor politika faizini ki daha da var arkadaşlar, onu da söyleyelim. Yani yaklaşık olarak da on yedi puan daha aşağı doğru gitme ihtimali var gözüküyor. Yani bu da arkadaşlar tabii ki iyi bir şey ama burada açıkçası Fitch'in kararı ne diyelim, nötr diyelim ama Merkez Bankası'nın kararı, borsa için konuşuyoruz arkadaşlar. Merkez Bankası'nın kararı demeyeyim, e, mevduatlardaki stopaj oranına baktığımız zaman e, pozitife yakın bir görünüm, çünkü e, mevduattan çıkmak isteyenler büyük ihtimal borsaya yönelmeyeceklerdir ama en azından yatırıma yönlenmeye çalışacaklar kendilerine. E, Bir de arkadaşlar e, bu siyasi olaylardan dolayı hani İmam, İmamoğlu'na dava açılması, işte erken seçim istiyoruz falan fıstık ayağıyla arkadaşlar borsalarda biraz çalkantılı bir durum olma ihtimali yok ama tabii ki arkadaşlar ne diyelim, sinek mide bulandırabilecek duruma gelirlerse sıkıntı olabilir. Bu da aklınızın köşesinde bulunsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.